Tırtılın dünyanın sonu dediğine usta kelebek der. Kalbim insanların iyi olduğunu söyler. Deneyimlerim ise tam tersini. Hedeflerinizi paylaştığınız insanlar, hedeflerinize ulaşmanız ya da ulaşmamanız konusunda çok önemli rol oynarlar. Varlığınızın değeri bilinmiyorsa, yokluğunuzun yaşanması gerekir. Her şeyin üstüne geldiği falan yok. Sadece senin çok üstüne düştüğün şeyler var. Güzel insan aramak ile insandaki güzelliği aramak arasında derin bir fark vardır. İnsanların gerçekten ne düşündüklerini öğrenmek için söylediklerinden çok yaptıklarına dikkat edin. İşi bilen yapar, az bilen akıl verir, bilmeyen eleştirir, yapamayan çamur atar. Bazen olmuyor, hatta o kadar güzel olmuyor ki ancak bu kadar güzel olmayabilirdi diyorsun. Bir gün her şey yoluna girerse umarım hala hevesim ve isteğim kalmış olur. Yapmacık olup sevilmektense kendim olup nefret edilmeyi tercih ederim.